Hiç peşref çekecek, el enseye gelecek halim yok Ceylan. Ben o lahmiye kızmız vermem.
Ama abi.
Bacısını almaya gelince alıyorsun.
O kız onun bacısı değil. Zerre benzemez mi kardeş kardeşe?
Sanki biz birbirimize benziyoruz da abi.
Çok konuşma kız. Ben lafımı dedim. O kara gelip elimi öpüp benden af dileyene kadar değil bacımı günahımı vermem.
O da sana bacısını vermez o zaman.
Vermezse vermesin. Bize erkek adam derler. Vermezse almasını biliriz. Nargilemi hazırla. Bozdun sinirlerimi akşam akşam.
Akşam akşam sigortamı attırdın. İki laf etmeye gelmiyor seninle. Ben yatıyorum, sen de yat. Bu evde bir daha kara diye bir şey duymayacağım. Karbonatı nereye koydun? Midem ekşidi.
Karbonat yok bu evde abi.
Karbonat yok.
Ceylan, gelme üstüme üstüme da. Yat dedim mi yatacaksın.
Süt aldın mı Gürbüz?
Ne sütü gece gece ustam?
Ne ütüsü o gece gece?
Bir şey yok. Biraz işim var.
Kırdırtma kafanı, ne işin var diyorum Gürbüz.
Bir şey yok ustam. Böyle bir bakıp geleceğim.
Nereye oğlum? Bu saatte ya meyhaneye gidilir ya da bilmem ne haneye.
Genç adamım ustam. Yakışıklıyım. Bu yaşta gitmeyeceğim de ne zaman gideceğim? Sen sütünü iç yat ustam.
Bir günde beni şişirmeden yatırmıyorsun ya, helal olsun.
Bir gün de şu evden çıkarken bana sorma ki nereye gidiyorsun, ne zaman geleceksin?
Oh, nöbetçi eczacı kim bir öğren. Gelirken tansiyon ilacı al. Bak yine vurdu 20'ye.
Bir şey olmaz. Nasıl çıktıysa öyle de iner.
Saygısız, terbiyesiz. Bu oğlan adam olmaz. Yine süt almamış. Hayati yok mu?
Yok. Yatıyor.
Sebati yok mu?
Yok, uyuyor. Bir şey mi isteyecektin?
Evde adam olsa isterdim ama boş ver.
Ağzında geveleme. Ne isteyeceksen iste.
Ne kadar meraklıymışsın bir şey vermeye.
Ben de sandım ki kapı çalınınca çöpçü gelmiş. Ama fark etmez. Sana da ancak çöpümü veririm.
Seninle konuşan da kabahat.
Sütün mü yok? Kedi kılıklı.
Bıyıklara bak. Hele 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 hele. Yes.
Kimmiş ana?
Aman kim olacak? Yamacı.
Yamacı mı? Ne istiyormuş?
Ama ne isteyecek? Süt.
Ben veririm ana.
Aman sen ne vereceksin? Kapısının önüne koyarım bir tas. Kedilerle ortak içer.
Ya ana ayıptır ya.
Hadi oradan. Benim doğurdum bana ayıp öğretiyor. Çık yukarı çabuk.
Geç geç.
Suratsız. Mendebur kadın. Kabahat bendeki seninle konuştum. Allah o çocuklara yardım etsin. O Hayati ile Sebati'nin çektiği nedir? Hadi Gürbüz, ne varsa sende var. Eğer süt getirmiş ol, seni alnından öpeceğim.
Ben getirdim. Neremden öpeceksin?
Boş boş konuşma. Sen o treni 40 sene önce kaçırdın.
Cat kaba kağıt. 40 senedir peşimde dolaşıyorsun. Aslan gibi iki tane oğlum var. Onlardan utan be adam.
Tövbe de kadın. Zehir katıydın o süte daha iyi.
Al.
Yavaş döktün.
Bana bak Yadigar. Akşam evine gelirken sütünü al da gel. Her gece her gece oğullarım yattıktan sonra kapıma dayanıp kedi gibi miyavlama.
Bana bak Şadiye. O çocukların hatırı olmasa seni bu bir tas sütte boğarım. Senden süt müt isteyen yok. Al tasını.
Of ula of. Midemden abisi yatırmaz. Yüreğimden bacısı yatırmaz. Nedir la bu karalardan çektiğim? Of ula of. Şu kara kaşlara bak. Ok gibi saplandı böğrüme böğrüme. Hadi gel de yat şimdi. Uy.
Sarı. Şimdi yat. Güzel güzel uyu. Rüyanda Reyhan'ını gör. Güzel uyan. Yüzünü gözünü yıka. Güler yüzünü takın. Git karanın karşısına de ki: Ula kara! Biz arkadaşız. Biz yoldaşız. İsteyenin bir yüzü kara. Yok olmadı. Allah'ın emriyle isteyene vermemek olmaz da. Girme ula artık sevenlerin arasına. Veleddalin amin.
Heh. Gün battı tavuk yattı. İnsan içinde 2 gram gam tutar. Fosso. Bir de bacımı verecekmişim. Nah veririm. Ceylanım da arada kaldı, perişan oldu. Ah ulan ah!
Reyhan. Ben kendimi öldüreceğim, bu böyle olmuyor.
Sen mi ben mi?
Bunlar yine birbirlerine mi girmişler?
Anlamadım ki. Daha ağzımdan sarı çıkmadan gümbürtü koptu.
Aynen öyle.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Sen bu işi halledersin Reyhan, kurbanın olayım.
Yadigar babayla Şadiye anne bir araya getirsinler bakalım ne olacak.